YouTube sayfam, Instagram sayfam, TikTok sayfam var ve YouTube'da 100 bininci takipçiye ulaşmak üzereyim. Bunun şerefine sizlere maliyetine bir satış yapıyorum. Burada gördüğünüz bebek battaniye takımları, şimdi açıp içini göstereceğim. Tam takım, full takım, bütün parçaları içerisinde sadece 1650 liraya. Gördüğünüz gibi incili boncuklu, nazar boncuklu, tamamı bebe yünüyle yapılmış koca koca ürünler. Bu takımlar gördüğünüz gibi sınırlı sayıda, maliyetine olduğu için 4 tane takım hazırladım. İstediğinizi seçin. Şöyle bir tanesini göstereyim size. Gördüğünüz gibi ürünüm 0-3 yaşa uygundur. Tamamı el işçiliği, el örgüsü, gerçekten çok güzel bir ürün. Bunlar her 100 binde bir özel kampanya yapıyorum. Daha önce Instagram'da da yapmıştım. Maliyetine satış. Gördüğünüz gibi uzun kollu hırkası. Yine 0-3 yaşa uygun. Tamamı el işçiliği, işçiliği muntazamlığına, güzelliğine dikkat. Bakın yeleği, hırkası, atkısı, patiği ve battaniyesi. Battaniyelerimizin hepsi büyük boydur. 90 santim 1 metre aralığında. Şöyle size göstereyim. Bu battaniye 90 santim 1 metre aralığındaki bu koca battaniye. Hırkası, yeleği, atkısı, patiği, bunlar gerçekten de maliyetine satış. Sadece 4 tane takımım var. 2 mavili, 2 pembeli takımım var. Bunlardan istediğinizi bakın, şimdi birini açtım. Size gösterdim. İkincisi göstereyim şimdi. Bu da yeleği, patikleri ve hırkası. Ürünlerimiz gerçekten çok kullanışlı ve inanılmaz güzel. Bu fiyata siz de biliyorsunuz, sayfamı takip edenler biliyor. Bu fiyata vermem mümkün değil. İlk defa bu kadar düşük fiyata <coughs> İlk defa bu kadar düşük fiyata battaniye takımı veriyorum. Niye? Çünkü çok şükür 100 bininci takipçiye ulaşmak üzereyim. Sınırdayım. 100 bininci takipçinin şerefine işte burada gösterdiğim battaniye takımları sadece 1650 lira. Görüyorsunuz, tamamı el işçiliği, bebe yünü, 0, 2,5, 3 yaşa uygun, çocuğun durumuna göre. Eğer çocuk zayıfsa yani bunu 4-5 yaşa da kullananlar var da ben standart 0-2 ya da 0-3 diyorum, bilginiz olsun. Bakın yine 90 santim 1 metre aralığında koca bir battaniyem var. Benim takımlarımın hepsi bu şekilde full takım. Sadece battaniye değil. Başka yerlerde ben biliyorum. Battaniye veriliyor bu fiyata. 1650 liraya sadece 4 tane takımım var. Gördüğünüz gibi pembesi, mavisi, beyazı, istediğinizi seçin.
Bu özel bir kampanya benim 100 bininci takipçiyi edinmemin şerefine ki bundan sonra da her 100 binde maliyetine satışlarım devam edecek. İşte nazar boncuklu olan düz beyazı sizlere gösteriyorum. Bakın yine çok güzel bir hırkam, kapşonlu hırkam. Kolları, kapşonu, üstü tamamı figürlerle süslenmiş. Patikleri, atkısı, şurada yeleğimiz, bakın yeleği ve yine battaniyenin kendisi. Bu şekilde göstereyim. Bakın çok güzel bir battaniyemiz var. Yine 90 santim 1 metre aralığındaki battaniyemiz. İstediğini seç ve burada da papatyalı olan modelim var. Bu takımlar inanılmaz fiyatlarla, tekrar ediyorum, 100 bininci takipçiyi edinmemin şerefine maliyetine satış. Burada gördüğünüz takımın tamamını ip fiyatına veriyorum. Hırkası, bakın hırkayı gösteriyorum size, yeleğini gösterdim. Tamamı el örgüsü, el işçiliği olan bu ürün. Atkımız, patiğimiz ve battaniyemiz büyük boy. Hepsi büyük boy battaniye. İnanılmaz fiyatlarla bu takımın tamamı 1650 lira. Görüyorsunuz. İşte bu şekilde 6 parça takım. Battaniyesi, atkısı, patikleri, hırkası, yeleği tamamı 1650 lira. Duyduk duymadık demeyin. İşte buradaki sınırlı sayıda ürünüm var. Tabii ki maliyetine bir satış olduğu için burada sınırlı sayıda ürünüm var. 1650 liraya bu takımlardan almak isterseniz buyurun hemen bana WhatsApp'tan yazın. Numaram burada. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. 0501 359 29 88 0501 359 29 88. Buradaki takımların tamamı sadece 1650 lira. Duyduk duymadık demeyin. Bunlar sınırlı sayıda ürün ve sadece 4 takımım olduğu için tabii ki çabuk tükenecek. Ben bunu biliyorum. Sonradan videomu görüp de biz de bu fiyata alalım demeyin. Bu özel bir kampanyadır, bilginiz olsun. 1650 liraya eğer battaniye takımı istiyorsanız ki bu ip fiyatıdır. İşte hazır. Ben size dördünü de gösterdim. Lütfen tekrar seyredin, açın bakın. WhatsApp'tan bana yazarsanız size açık hal fotoğrafını da tekrar atarım. Beğeni yapanlara teşekkür ederim. Bana destek olanlara teşekkür ederim. Netice Hanım, Merve Hanım, Bunlar, tekrar ediyorum son kez, komple takım 1650 lira, istediğinizi seçin. Az önce açtım, hepsini gösterdim. Bu battaniye takımları 90 santim 1 metre aralığında koca bir battaniyesi. Uzun kollu kapşonlu hırkası, yeleği, atkısı, patikleri hepsi içerisinde 6 parçadan oluşan bir takım. İster bu pembeyi seçin, ister beyaz nazar boncukluyu seçin, isterseniz papatyalıyı, isterseniz bu mavili. 4 tane takımıma özel indirim yaptım. Ne için? Çünkü 100 bininci takipçime ulaştım YouTube'da. Bunun şerefine her 100 binde bir size maliyetine ürün veririm. Bu şekilde sizlerle kutlama yapmak istiyorum. İstediğinizi sipariş edin. 1650 liraya takım. Bu şekilde size açtım, gösterdim. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. 1650 liraya indirimli battaniye takımlarından almak istiyorsanız, normalde bu takımlarım 2500 lira. Biliyorsunuz bunlar tamamı el işi, el örgüsü. Bakın kapşonlu, yeleği, hırkası, atkısı, patiği, battaniyesi tamamı içerisinde. Böyle bir kampanyayı da ilk defa yaptım. Çünkü 100 bine yeni ulaştım. 100 bininci takipçim için onun hatrına özel kampanya, istediğinizi sipariş edin.